Arkadaşlar selam, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz videonun devamı olan bu videoda sizlerle birlikte gerçek zamanlı nesne tespiti yapabildiğimiz, e, bir yapay zeka modeli geliştiriyoruz. Bir önceki videomuzda yapay zeka modelimizi eğitmek için kullanacağımız, e, veri setimizi hazırlamıştık. Bu videomuzda da sizlerle birlikte yine görüntü işlerken bize lazım olacak OpenCV kütüphanesini, e, G P U desteğiyle birlikte sistemimize kuralım. Hazırsanız videoya geçelim. Bugün OpenCV'yi kuracağız. OpenCV bilgisayarlı görü işlemleri için, e, bir araya getirilmiş fonksiyonların bulunduğu bir kütüphane aslında. Bugün sistemimize bunu kuracağız. Tabii bunu kurarken de G P U desteği aktif halde kuracağız. Yani biz bu ileride yapacağımız train işlemini G P U desteğiyle yapacağız. Bunun için de önceden kurmamız gereken birkaç farklı, e, yazılım var. Bunları beraber kuracağız. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce bilmeniz gereken bir şey var. Biz bu eğitimi, daha doğrusu, e, yapay zekanın eğitimini ve test sürecini G P U desteği olarak gerçekleştireceğiz. Bu sayede sadece C P U kullanarak alacağımız, e, verimin yaklaşık dört beş katını ekran kartı desteği olduğu için de, e, almış olacağız. Bunu yapmamız için, e, ekran kartınızın Nvidia serisinden bir ekran kartı olduğunu, e, kesinleştirmeniz gerekiyor. Çünkü bu videoda anlatacaklarım sadece Nvidia serisi ekran kartlarında geçerli olan çözümler. Maalesef A M D serisi için veya başka bir seri için, e, G P U desteği sağlanarak bir eğitim gerçekleştirmek veya bir test süreci yürütmenin, e, mümkünatı yok şu anda. Ekran kartınızın Nvidia olduğundan eminseniz bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi bugün yapacağımız ilk şey, e, ekran kartı desteğini kullanmamız için birkaç tane kütüphane var. Onları kurmak olacak. İsterseniz başlayalım. Ben burada hemen, e, tarayıcımı açıyorum ve buraya, e, Cuda Toolkit yazıyorum. Hatta Toolkit Archive diyelim ki istediğimiz sayfaya ulaşabilelim. Cuda Toolkit Archive'e giriyorum. Nvidia'nın bir sayfası burası. Gördüğünüz gibi burada CUDA, e, aracımızın, e, sürümleri mevcut. Biz burada son sürümü değil, on bir nokta sıfır Update bir, yani Ağustos iki bin yirmide çıkan sürümü kullanacağız. Buna bir kere tıklıyorum. Burada, e, işletim sistemimi soruyor. Windows diyorum. Burada mimarimi soruyor. x seksen altı altmış dördü seçiyorum. Ve Windows on kullandığım için onu seçiyorum. Installer type'a da exe local diyerek, e, yaklaşık üç gigabaytlık bana bir exe indirtecek. üç gigabaytlık exe'mi burada indirmeye başlıyorum. İndirme işlemi bittiğinde videoya devam edelim. Evet, indirmemiz tamamlandı. Burada, e, exe'mi açıyorum ve default ayarlarla kurulumunu gerçekleştireceğim. Karşıma çıkan uyarıya evet diyorum ve burada, e, paketlerimizin dışarıya çıkarılması için bizden geçici bir çözüm, e, geçici bir konum istiyor. Buraya direkt bir şey değiştirmeden OK diyorum. Bu konuma bir çıkartma yapıyor. Daha sonra buradaki çıkarttığı dosyaları kullanarak kurulum işlemimiz gerçekleştirilecek ve ardından bu dosyalar otomatik olarak silinecektir.
Evet, çıkarma işlemimiz tamamlandı ve gördüğünüz gibi kurulumumuz başlıyor. Kısa bir uyumluluk, e, kontrol ettikten sonra burada Nvidia CUDA sürüm on bir nokta sıfır Update biri kurmaya başlıyoruz. Burada lisans sözleşmesini kabul ediyorum. Kurulum seçeneklerinde hiçbir şey değiştirmeden ileriye basıyorum. Ve burada kurulumumuz başlıyor. Kısa bir kurulum sürecinden sonra, e, şimdilik CUDA ile işimiz bitecektir. Evet, C U D A'nın kurulumu tamamlandı. Burada ileri diyerek, e, direkt kapat diyerek kurulumu sonlandırıyorum. Şu anda C U D A'yı kurduk doğru bir şekilde. Yapmamız gereken bir şey daha var. cuDNN'i kurmak. cuDNN aslında, e, C U D A'nın Deep Neural Network için özelleştirilmiş bir, e, kütüphane dosyası olarak düşünebiliriz. Ben burada hemen yan sekmeye cuDNN download diyerek istediğim sayfaya ulaşabileceğimi düşünüyorum. Tıklayalım bakalım. Evet, burada ulaştık. Download cuDNN diyorum. Burada, e, spesifik bir çözüm kullan-, sürüm indireceğiz. Fakat ondan önce benden, e, giriş yapmamı istiyor. Nvidia hesabınızla buraya giriş yapabilirsiniz. Ben şimdilik hızlıca giriş yapacağım. Evet, kendi Nvidia hesabımla giriş yaptıktan sonra karşıma böyle bir sözleşme çıkıyor. Bunu kabul ediyorum ve altında gördüğünüz gibi bana sürümler, e, verildi. Fakat ben spesifik bir çözüm indireceğim. Direkt burada sekiz nokta iki çözümünü değil, sekiz nokta sıfır nokta beş, e, çözümünü indirmek istiyorum. Burada diğer sürümleri de gö-, e, gördükten sonra sekiz sıfır beşi şurada görebiliyorum. Ve bizim burada sekiz sıfır beş sürümünü hangi C U D A'yı kurduysak ona göre indirmemiz gerekiyor. Biz C U D A on bir nokta sıfırı kurmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Evet, gördüğünüz gibi bu sürümü indireceğiz. cuDNN versiyon sekiz nokta sıfır nokta beş dokuz November iki bin yirmi tarihli sürümü burada indiriyorum. C U D A on bir için olan sürümü indiriyorum bu arada. Çünkü C U D A on biri biraz önce kurduk. Ben buna tıkladıktan sonra karşıma böyle bir kütüphane sayfası geliyor. Windows ve Linux için, e, library'ler buradaymış. Yanlışlıkla şuna tıkladık. Umarım indirme başlamaz. Başladı. Kapatalım. Burada kendi library'mizi bulacağız. Biz neyi indirmiştik? Windows için indireceğiz bunu. x seksen altı olan, gördüğünüz gibi burada cuDNN Library for Windows x seksen altı yazan sürümü bilgisayarıma indiriyorum. Bir kere tıkladım. İndirmem başlayacaktır. İndirmeyi başlat diyorum. Bu diğerine oranla daha küçük bir dosya. Yaklaşık yarım gigabaytlık bir dosya. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra sizinle devam edeceğiz. Evet, indirmemiz tamamlandı. İndirilen zip dosyamı açıyorum. Ve içerisinde CUDA diye bir klasör var. İçerisine giriyorum. Karşımıza böyle dört tane dosya geliyor. Biz bu dört dosyayı biraz önce kurduğumuz C U D A'nın, e, dizinine kopyalayacağız. Hemen klasörümü açıyorum. Bilgisayarım, C drive'ım. Burada Program Files'ın içerisinde, e, Nvidia'nın bir klasörü olması lazım. Nvidia G P U Computing Cool, e, Toolkit'e giriyorum burada ve gördüğünüz gibi CUDA klasörüm burada yer almakta. Versiyon on birin içine giriyorum ve bu dizine biraz önce indirdiğim zip dosyasındaki klasörleri sürükleyip bırakıyorum.
Benden bir izin istiyor. Hemen iznimizi verelim. Gördüğünüz gibi bu dört dosyayı buraya kopyaladı. Artık biz cuDNN destekli CUDA'yı bilgisayarımıza kurmuş olduk. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey ne? Biz CUDA'yı kurduktan sonra artık bu sayfayı kapatabilirim. Bizim şimdi yapmamız gereken Visual Studio'yu bilgisayarımıza kurmak. Biz bunu niçin kuracağız? Birazdan Darknet Framework'ünü compile ederken, build'ini alırken, eee, Windows ortamlarda source code'dan bunu yapmamız gerekiyor. Fakat Linux ortamlarda, eee, çok basit bir şekilde bu gerçekleştirilebiliyor. Biz bugün Windows kullandığımız için build işlemi için Visual Studio'yu kullanacağız. Burada Visual Studio'nun indirmeler kısmına girdiğimde karşımıza, eee, Visual Studio iki bin on dokuz diye gördüğünüz gibi sürümümüz çıktı. Ücretsiz indirin diyorum. Otomatik olarak indirmemiz başlayacaktır. Gördüğünüz gibi V S Community diye, e, bir exe dosyamız indirmeye başlandı. Ben bu dosyamı açıyorum. Evet diyorum. Ve karşıma Visual Studio Installer isminde bir, e, kurulum paketi geliyor. Devam diyerek bunun kurulmasına izin veriyorum. Benim bilgisayarımda bu zaten var. Fakat ekstra olarak şu anda size de gösteriyorum ki yanlış bir şey yapmayın. Visual Studio Installer'da, e, kurulduktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Sizde bu güncelleştirme var çıkmayacaktır. Hatta ben şimdilik burayı kapatayım, kafanız karışmasın. Sizde şöyle bir kısım açılacaktır karşınıza. Karşınıza bu ekran geldikten sonra burada yapmanız gereken tek şey C plus plus ile masaüstü geliştirme, e, kutucuğunun tikini açıp direkt burada yükle işaretine basmanız. Ben de bu yüklü olduğu için yazmıyor, kapat yazıyor. Sizde burada yükle yazacaktır. Bunu yaptıktan sonra diğer paketlerin hiçbirini seçmenize gerek yok. Bu yüklendikten sonra artık Visual Studio'yu C plus plus ile, e, kullanabiliyor olacaksınız. Bunu şimdilik kapatıyorum. Visual Studio'nun da kurulumu bitti. Önümüzdeki videolarda Darknet'in build'ini almak için bunu kullanacağız. Şimdi yapmamız gereken şey CMake'i kurmak. CMake bizim build almamızı sağlayan, e, bir araç. Hatta CMake G U I'yi kuralım burada. CMake G U I diyerek, e, istediğimiz web sitesine ulaşabileceğiz sanırım. Şuradan bakalım. Acaba burada var mı? Evet, aradığımız web sitesi burası. Burada ben, e, Windows altmış dört x altmış dört installer sürümünü indireceğim. Direkt buradaki M S I uzantılı dosyaya tıklayarak indirme işlemini başlatıyorum. İndirme işlemi bittikten sonra indirilen dosyamı açıyorum ve kurulum başlıyor. Bana burada CMake'i, e, kurmamı sağlayan bir araç var. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Direkt next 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 diyerek, hatta sadece masa üstüne gelsin. Next diyorum. Next diyorum ve install diyerek kurulumu başlatıyorum. Karşıma çıkan uyarıya evet dedim ve burada kurulumumuz sürüyor. Evet, CMake'in de kurulumu tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken tek şey, e, OpenCV'nin kütüphane dosyasını indirmek. Biz burada OpenCV yazarsak OpenCV yazıyorum. OpenCV'nin web sitesine giriyorum ve burada Releases kısmında, e, hemen oraya bir görelim. Releases kısmında gördüğünüz gibi OpenCV'nin sürümleri mevcut. Biz bu dersimizde OpenCV dört nokta beş nokta biri kullanacağız. O yüzden o sürümü şurada arıyorum ve buldum. OpenCV dört nokta beş nokta biri bulduktan sonra Sources kısmına bir kere tıklıyorum ve karşıma bir indirme geliyor. Bu indirmeyi de başlatıyorum. Bu indirme bittikten sonra sizlerle devam edeceğiz. İndirme işlemimiz tamamlandı. Bu şimdilik kalsın. Buna ek olarak indirmemiz gereken bir şey daha var. O da OpenCV'nin contrib dosyaları. Burada OpenCV contrib diyerek burada bir GitHub sayfası var. Buna ulaşıyoruz. Master'a buradan tıklıyorum ve text kısmına gelip dört nokta beş nokta bire ait, e, branch'ı buradan buluyorum. Daha sonra artık bunu indirebilirim. Code diyorum ve burada download zip diyerek bunun indirmesini başlatıyorum. Daha sonra indirmemiz bittikten sonra bu klasörlerin indiği dizine geçiş yapıyorum. Burada iki klasörümüz şurada yer almakta. Ben bunları şimdilik özel bir klasör alacağım. OpenCV isminde ayrı bir klasör oluşturuyorum ve bunların ikisini bu klasörün içerisine alıyorum. Burada ikisini de rar'dan çıkartalım. Zip'ten çıkaralım burada. Ekstra bunu da çıkarıyorum. Ve çıkartma işlemimiz bittikten sonra artık CMake'i açabiliriz. Burada CMake diyerek CMake G U I'mizi açıyoruz. Burada yapmamız gereken ilk şey, e, source kodumuzun nerede olduğunu belirtmek sisteme. Browse source diyerek burada, e, indirilenlerde Compressed'in içerisinde OpenCV'de, e, biraz önce indirdiğim OpenCV klasörünün içerisine seçiyorum ki source dosyamızın burada olduğunu belirtelim. Klasörü seç diyerek, e, buradaki işlemi bitiriyorum. Peki biz bu source kodu kullanarak nereye build alacağız? Bunu da belirtmemiz lazım. Browse build diyorum ve burada bir üst dizinde hemen burada yeni bir klasör açıyorum ve bunun ismi de build olacak. Yanlış yazdık. Büyük harflerle bunu yazmayalım. O yüzden düzelteceğim. Build diyorum. Bu klasörü seçiyorum ve klasör seç diyerek, e, iki klasörümü de seçmiş oluyorum. Daha sonra burada Group ismindeki checkbox'ı aktif ediyoruz ve daha sonra Configure'a basıyoruz. Karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Kullanacağımız bizim Visual Studio sürümü. Kullanacağımız Visual Studio'yu seçmemiz gerekiyor. Burada farklı sürümler mevcut. Hangi sürümün sizde yüklü olduğundan emin değilseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Visual Studio'nun burada installer'ına girerseniz karşınıza, e, yukarıda bir yerde yazacaktır. Hemen değiştir diyelim. Gördüğünüz gibi Visual Studio Community iki bin on dokuz on altı nokta on bir nokta bir sürümü bende varmış. Yani Visual Studio on altıyı kullanmam gerekiyor. Visual Studio on altı diyorum. Sonrasında platformu da x altmış dört olarak seçiyorum. Burada yapmamız gereken başka bir değişiklik yok. Finish diyorum. Bu biraz zaman alacaktır.
Karşımıza bu ekran geldikten sonra kontrol etmemiz gereken kısım Python üç kısmı. Gördüğünüz gibi burada benim Python library'lerim, Python'ın e, gerekli konumları doğru bir şekilde bildirilmiş durumda. Bunu nereden anlıyorum? Sistemde kurulu Python bu dizinde kurulu olduğu için Python üç nokta dokuzu kullanıyorum ve dizinleri doğru şekilde buraya atandığı için bundan eminim. Eğer burada sizde hata olduğunu düşünüyorsanız sisteminizde ya Python yoktur ya da Python sürümleri çakışıyordur. Eğer burası boşsa sisteminize e, Python'ı kurup bu işlemi baştan almanız, CMake'i komple kapatın, Python'ı kurun ve burada tekrardan yaptığım işlemleri gerçekleştirin. Buraya Python'ın doğru bir şekilde geldiğinden emin olun. Bunu yaptıktan sonra şurayı biraz e, genişleteceğim. Burada kontrol etmemiz gereken bir kısım var. Hemen yukarıda bir yerde Python kısmına geçiş yaptıktan sonra yukarıda bir yerde OpenCV'nin e, modüller kısmı olması lazım. Evet, şuradaymış, bulduk. Gördüğünüz gibi unavailable kısmında Python iki ve Python üç de yer almakta. Biz eğer bu şekilde kuruluma devam edersek, bu işlemine devam edersek e, G P U supportlu bir OpenCV sistemimize kurmuş olacağız. Fakat Python'ın e, keybind'leri çalışmayacaktır. Bunun çözümü oldukça basit. NumPy'ı sadece update etmemiz gerekiyor. NumPy sürümümüz doğru olmadığı için Python üç burada e, unavailable kısmında yer almakta. Bunu yapmak için öncelikle yapmamız gereken ilk şey file kısmından delete cache diyerek e, CMake'in cache'ini silmek ve ardından sisteminizdeki C M D'yi açıp Python, e, Python nerede kullandığınıza bağlı aslında bu. Anaconda üzerinde kullananlar da var. Anaconda üzerinden kullanıyorsanız Anaconda prompt'u açın. Eğer direkt sisteminizde kuruluysa Python, burada komut sistemini açabilirsiniz. Komut sistemini açabilirsiniz. Burada NumPy'yi güncelleyeceğiz. Onun için pip install eksi eksi upgrade numpy diyerek güncelleme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. NumPy'ımız güncellendikten sonra artık burayı kapatabiliriz. Bu işlem bittikten sonra CMake'e geri gelin ve configure kısmına basıp x altmış dördü seçip tekrardan build'ini buranın, e, özür dilerim, konfigürasyonunu gerçekleştirelim. Finish'e basıyorum. Evet, konfigürasyon tamamlandıktan sonra hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi Python üç kısmımız burada yer almakta. Ve biraz yukarıya kaydırıp e, OpenCV modüllerine bakarsak gördüğünüz gibi OpenCV burada Python üç desteği olarak şu anda e, build yapılacak. Ve burada unavailable kısmından Python üç kalkmış durumda. Bu güzel haber. Buna benzer bir çıktı aldıysanız devam edebilirsiniz. Şimdi burada artık konfigürasyonları yapmamız lazım. Yukarıda search kısmına with alt tire CUDA yazıyorum. With alt tire CUDA'yı e, value'sunu burada tıklıyorum. Sonrasında buraya OpenCV yazacağım. Büyük harflerle yazmamız lazım. OpenCV yazıyorum. Ve OpenCV içerisinde ee, biraz daha yazalım. Alt tire D N N yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi OpenCV alt tire D N N alt tire CUDA'yı tıklıyorum burada. Bundan sonra e, yapmamız gereken enable alt tire fast diyerek burada enable, e, enable alt tire fast alt tire math'i e, aktif ediyoruz. Sonrasında yapmamız gereken OpenCV World'u aktif etmek. Burada OpenCV alt tire e, o build kısmında galiba build alt tire OpenCV yazarsam sanırım bulacağım. OpenCV alt tire e, evet, build alt tire OpenCV alt tire World'u burada aktif ediyorum. Ve sonrasında build OpenCV Python üç aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için OpenCV alt tire Python yazacağım buraya. OpenCV alt tire Python yazdıktan sonra gördüğünüz gibi build alt tire OpenCV alt tire Python üç aktif durumda. Sonrasında ekstraları burada aktif etmemiz lazım. Extra diyorum. OpenCV içerisinde OpenCV extra module şeklinde bir kısım var. Buraya neyi koyuyoruz? Hatırlarsanız bizim contrib dosyamız vardı. Burada OpenCV alt tire contrib dosyamıza giriyorum. Yine içerisine giriyorum ve bunun içerisindeki modules klasörünü seçiyorum. Klasörü seç diyorum. Gördüğünüz gibi klasörümüz geldi. Burası da tamamdır. Tüm bunları başarıyla yaptıktan sonra configure'e bir kere daha basıyorum. Konfigürasyon bittikten sonra tekrardan search kısmına burada e, FastMath'i aktif etmemiz lazım. Fast alt math yazarak CUDA içerisinde FastMath'i aktif ediyorum ve sonrasında C U D A'mızın e, architecture binary'sini kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de buraya CUDA alt arch binary yazarak e, burayı görebiliriz. Gördüğünüz gibi burada birçok sürüm mevcut. Burayı kendi sürümümüzü e, yazmamız lazım. Bunu nereden öğrenebiliriz? Hemen Google'a burada şuraya girelim. Wikipedia'nın sayfasından C U D A'yı araştırırsak, yanlış yazdık, şöyle yapalım. CUDA yazarsak Wikipedia'nın sayfasında biraz aşağılara kaydırdığımızda burada gördüğünüz gibi e, bizim puanımız, daha doğrusu bizim, hemen kontrol edelim şurası neymiş, bizim versiyonumuz yer alacaktır. Benim ekran kartım G T X bin altı yüz elli bu sistem üzerinde. Hemen şurada bin altı yüz elliyi gördüm ve gördüğünüz gibi karşılığı yedi nokta beş sürümüymüş. O yüzden ben burada e, yedi nokta beş sürümü hariç diğer bütün sürümleri sileceğim. yedi nokta beşi bıraktım. Şöyle yapıyorum. Tamamdır. Burayı artık bu şekilde bırakabilirim. Sizin sürümünüz neyse biraz önce açtığım sayfadan, Wikipedia'nın kendi sayfasından mesela üç bin yetmiş Ti kullanıyorsanız sürümünüz e, sekiz nokta altı olacaktır. Burada kendi ekran kartınızı bulun ve karşılığında, e, karşısında denk gelen sürümü oraya yazın. Bunu da yaptıktan sonra artık kurulum işlemimiz için bir, e, install klasörü seçmemiz lazım. Bunun için ben buraya prefix yazıyorum. CMake'in altında prefix klasörü yer almakta gördüğünüz gibi. Ben buraya, e, yeni bir klasör açacağım. Farklı bir klasör kullanacağım. Geri geliyorum. Burada gördüğünüz gibi ana dizinimiz, e, build, OpenCV, contrib ve OpenCV'nin yer aldığı dizindeyim. Ben buraya install isminde başka bir klasör açıyorum ve bu klasörün konumunu, e, dizinlerini buraya kaydediyorum. OpenCV'miz buraya kurulacaktır. Ve son olarak burada, e, config yazıyoruz. Arkasında gördüğünüz gibi burada, e, configuration kısmında debug kaldırmamız gerekiyor. Sadece release kalacaktır burada. Sadece release'i bırakıyoruz ve şu anda yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. Tekrardan configure'a basıyorum ve konfigürasyonumuz gerçekleştiriliyor.
Konfigürasyonumuz başarılı bir şekilde tamamlandı. Artık Generate'e basabiliriz. Bu biraz zaman alacaktır. Bu işlemin sonunda OpenCV G P U desteğiyle bilgisayarımıza kurulmuş olacaktır. Generate işlemi de tamamlandıktan sonra artık e, komut sistemimizi açmamız gerekiyor. C M D yazarak buraya giriş yapıyorum. Hatta buraya admin olarak açmamız gerekiyor şu anda. Evet'e basıyorum. Daha sonra videonun yorumlar kısmında, daha doğrusu açıklama kısmında size vermiş olacağım e, bir komut var. O komutu buraya yazacağız. Komut sırasıyla şu şekilde. Ben burada öncelikle bir dizin bel-, e, belirteceğim. Dizinimiz şu şekilde başlıyor. C drive'ın içerisinde, e, ters slash'ımız neredeydi? Ters slash program files ters slash cmake ters slash bin ters slash make nokta exe diyerek, e, öncelikle bu parametremizi buraya sağlıyoruz. Daha sonra eksi eksi build diyerek build yapacağımız, e, dizini vermemiz gerekiyor. Bizim build dizinimiz neredeydi? Hemen orayı bir bakalım. Build dizinimiz burada. Şu dizini şu şekilde kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Daha sonra eksi eksi target install diyerek ve son olarak da eksi eksi config release diyerek kurulumumuzu gerçekleştireceğiz. Enter'a basıyorum. Böyle bir hata aldık. Hatanın sebebi de, e, make nokta exe yazmışım. Onun cmake nokta exe olması lazım. Cmake nokta exe dedim. Enter'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi bizim burada artık, e, işlemimiz başladı. Sonunda bitti diyelim ve artık OpenCV'miz G P U desteğiyle bilgisayarımıza kurulmuş durumda. Bunu nasıl anlarız? Elimde bir script var. Hemen bu scriptle, e, OpenCV ekran kartımızı kullanıyor mu bunu görelim. Bunun için, e, C D desktop yazarak masa üstüne geçiş yapacağım. Burada script'im yer alıyor olması lazım. Bunu şu şekilde çalıştırıyorum. Bu script'i bu arada videonun açıklama kısmında vereceğim size. Siz de indirip, e, kullanabilirsiniz. Ben masaüstüme kaydetmiştim. O yüzden masaüstü dizinine geçiş yaptım. Ve Python daha sonra scriptimizin ismini yazacağız burada. Script'imi hemen şurada bir görebilirsem, evet, test alt tire script nokta py ismindeki dosyayı çalıştırıyorum. Herhangi bir sorun olmazsa evet, bize doğru çıktıyı verdi. Gördüğünüz gibi CUDA desteğiyle sıfır nokta dokuz saniyede işlem verirken C P U ile bir nokta beş saniyede işlem verdi. Arada çok büyük bir performans farkı var uzun vadede düşündüğümüzde. Artık şu anda ekran kartımızı, e, CUDA destekli, G P U destekli OpenCV sistemimize kurduk. Ekran kartımızı görüyor ve kullanılabilir durumda. Bu part bu kadar olsun. Bundan sonraki bölümde de Darknet'i kurarız beraber ve eğitimimizi başlatırız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hata aldığınız veya anlamadığınız kısımlar olduysa videonun yorumlar kısmından veya Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.